Şimdi bir şey soracağım.
Dokunuşundan önceki son dokunuşu asist denir mi?
9 maçta 5 gol attı Cenk Tosun.
Evet.
İkisi bu maç. Bizim Hırvat maçında da golümüzü attı.
Hı hı.
Kosova'ya da attı. Yarın milli maç var.
Tamam.
Yarın Türkiye
Cevabı buraya yazıyorum bak.
Söyle.
Çek Cumhuriyeti maçı var. Türkiye Polonya maçı var.
Sorusunun cevabı bu.
Ben de aynısını yazdım.
Sorusunun cevabı 11 harf.
Türkiye Polonya maçı var. Türkiye efendime söyleyeyim.
Yenerse tamam, büyük bir şey de yok.
Yok önemli değil.
A milli maçımız var.
Yarın A milli maçımız var.
Tamam.
Herhangi bir hedefimiz de yok. Tamam mı? Herhangi bir hedefimiz yok. Yarın milli takım kadrosu açıklandı. <laughs> Hocasın. Hocayım. Hocasın. Dünyanın en büyük hocasını getirelim.
Birazdan vereyim lütfen.
Santrfor Cenk Tosun mu başlar? Burak Yılmaz mı başlar?
Ne yazmışım buraya?
Burak Yılmaz başlar diye yazmış Mehmet Ayan. Ama Cenk başlamalı.
Peki.
O Cenk başlamış.
Peki Cengiz Ünder Roma'da uçsun. Uçsun.
Tamam.
Tamam mı? 9 asist, 4 gol. Vay El Turco filan. Mamma Il Turki başlıkları. Yarın milli maç var. Sol önde Cengiz mi oynar, Arda mı oynar?
Tek kontenjan var.
Arda oynar.
O zaman bu çocukların da günahı yoku filan artık bana anlatmayın.
Ama yarattığımız futbol iklimi bu.
Şimdi artık bu çocukların
Hiç romantiklik yapma, doğru söylüyor. %100 doğru söylüyor.
Doğru, doğru söylüyor. Ben katılıyorum ki ona.
da bir günahı yok.
Olur mu öyle şey?
Ya o işleri geçeceğiz. Yılmaz Vural'a da tek eleştiri noktam oydu. Rıdvan Dilmen'e de eleştiri noktam bu. Bunlar da işte biz savunmalıyız falan, yok öyle bir şey.
Ben de aynı kanaatteyim.
Herkes hatalarının bedelini ödeyecek. Cenk Tosun çok formlu olduğu için, Burak Yılmaz da oynamak zorunda olduğu için sahada başlıyor.
Sağda başlıyor Cenk. O saçmalık canım.
Peki mesela deseler ki, Lucescu dese ki, maçtan 2 gün önceki idman. Yelek dağıtılır ya yelek.
Aha.
Yelek dağıtsa, yedek yeleğini Burak'a verse, Burak sakatlanır mı, sakatlanmaz mı? Bunların hepsi sorudur abi.
Sakatlanır mı?
Soru.
Ya da Burak'a dese ki ben yarın Cenk'i santrfor oynatacağım.
Burak.
Seni sağ açık gibi deneyeceğim, oynar mısın dese kabul eder mi etmez mi?
Soru. Burak bugün sakat mı değil mi? Akhisar maçında oynayacak mı oynamayacak mı? Son güne kadar meşguliyetle tedavi. Burak sakat denecek. Akhisar maçında Burak Trabzon'da bank oynayacak.
Ya da Fener ya da Nuri Şahin Dortmund maçında oynayacak mı?
Bank oynayacak.
Ben adım gibi eminim oynayacak.
%100 oynayacak. Burak Akhisar maçında oynayacak. Çünkü bak bugün hep haberler ne? Efendim Burak sakatlığı geçti geçiyor tedavi falan. Ya bırakın abi.
Dolayısıyla arkadaşlar bizim milli takımımızın yeni ülkeye başlama sebebi bu. Yoksa biz İzlanda'yı yendik ya, önemli değil yani. Vallahi önemli değil.
Bunlar sportif neticelerdir son tahlilde. Sportif neticeyi çıkar oynarsın.
O ayrı.
Kazanırsın, kaybedersin. Senden iyidir rakip. Ruh var diyoruz ya, ruh.
Hı.
Falan, ruh. Yani şimdi biz Almanya ile oynasak, çok da ruhlu oynasak yenebilecek miyiz yani?
Yani.
Yani geçen cuma akşam burada yaptığımız kronoloji etrafında Emre'nin son maçı Letonya maçı 1-1. 1-1 Letonya maçından çıktık. En son Arda'nın oyundan çıkışına kadar bir kronoloji yaptık. 42 dakika.
Evet.
Ben onu radyoda da yayınladım. 42 dakika.
NTV Spor Net'te tekrarını izleyin lütfen.
NTV Spor'da tekrar izleyin. O 42 dakikalık bizim yaptığımız kronoloji içerisinde sanki Arda'nın, Burak'ın, Selçuk'un, Gökhan'ın, Caner'in hiç kabahatleri yok. Bir tek kabahatli Fatih Terim, bir tek kabahatli Yıldırım Demirören falan. Hepsini beraber aa.
Yok abi.
Bir tek orada Fatih Terim bedel ödedi.
Yıldırım, Fatih
Kebapçı Selahattin dahil kimse bedel ödemedi orada.
Terim bedelini biraz geç oldu.
Bir tek Fatih Terim bedel ödedi.
Biraz geç olmakla beraber ödedi.
Kebapçı Selahattin dahil kimse ödemedi orada bedeli.
Yıldırım Demirören de ödeyecek ama bu çocukları koruyalım.
Yıldırım Bey de yarın gidebilir.
Yok abi öyle bir şey.
Ben Serdar'la %100 aynı kanaatteyim.
Futbolcuya dayalı düzen kulüplerimizde istemiyorsak. Bak Galatasaray ne yaptı abi? Ne yaptı Galatasaray ya?
Bu oyuncular alınmamalı diyorsunuz milli takıma, değil mi?
Ben kesin öyle diyorum. Kesinlikle öyle diyorum.
Fatih Hoca'nın disiplin setinden bahsediyoruz, alınmaması gereken isimler.
Ben kesinlikle öyle diyorum. Bak gençleştirme değil benim söylediğim.
Ya gibi. Arda şeyi kaldırır. Bir Avrupa Şampiyonası daha kaldırır.
Ben gençleştirmeden söz etmiyorum. Emre Belözoğlu iyiyse oynasın kardeşim.
Ama
Benim söylediğim gençleştirmeyle uzaktan yakından ilgisi yok. O çünkü yalan.
işte
Gençler oynasın var ya, yalan.
tabii tabii.
Bu ülkede U20 Dünya Kupası oynandı. Tribünlerde 500 kişi vardı.
Maalesef.
Ha ben kalede kardeşim Volkan Demirel iyiyse oynasın. İyi değil de hani iyiyse 40 yaşındaysa oynasın.
Ama Volkan bile bedel ödedi be. Volkan da bedel ödedi.
O zaman abi ben yani milli takımda oyuncuya dayalı düzen olmaz abi. Hiçbir yerde olmaz da milli takımda hiç olmaz. Tabii ki yani çayda dem askerde kıdem olur da böyle milli takımda biraz daha hürmet olur. Daha büyük futbolcuya, daha uzun yıllar milli forma giymiş futbolcuya.
Hürmet, saygı başka bir şey de şu abi kültüründen de kurtulalım.
Ama artık bu ya şimdi kardeşim Emre Mor araya tak bıraktı.
Abimiz, büyüğümüz. Evet.
Cenk de gitti attı. Cenk o şutu çekemezdi. Başka bir kadro yapılanmasında.
Geliyor gol.
Bak şu şutu çekemezdi. Burada santriforu arardı filan. Yani bu psikolojiden çıkmaları lazım. Bak görüyor musun çocuk ne kadar rahat. Gel diyor, gel.
Tabii burada başka.
Bu sevinmesi de insani kalitesinin zirvesini gösterir.
Ve biz bunu bu zamanlarda yaşamadık sadece.
Bak bak bir dakika.
Bu arada
Lütfen İlker yavaş oynatma şansı var.
Bak.
Buna bana dünya üzerinde kimse bu pozisyonu asist dedirtemez abi.
yavaş. Ben derim abi asist bu.
Diyemezsin.
Bak şimdi.
Ver abi, ver abi.
Ben diyemem abi.
Bak Cenk kaçıyor. Emre de
Bizi versene İlker.
Ver abi.
kaçışını atıyor.
Hayır. Bu asist değil abi, değil.
Abi bu asist, bu çok net asisttir bu ya.
Abi bunu asiste çeviren Cenk'in yeteneği abi.
Bak.
Ya tamam canım.
Abi orada 2-3 adım koşu ve ayağını almak gibi bir Cenk mahareti var. Bu asist değil, etme.
Abi bak şimdi. Cenk'in koşuşuna O koşuya, o kaleye gidişine bu pas atılıyor.
Dur. Oradan gol olur mu? Dur. Bunun asist olması için Cenk'in gelişinde çakması lazım. Bu asist olur mu?
Sen tek vuruşta gol olmasını istiyorsun.
Hayır. Araya atılan top değil bu.
Anlıyorum dediğini.
Cenk'in at abi, at İlker topu. Bak.
Araya atılan top canım.
Araya atılan top.
Cenk'e atıyor ama bunu dedi, sana şuradan katılıyorum. Cenk bu vuruşları falan bu yeteneği göstermese bu asist masist olmaz.
Orası öyle ama bu gol pasıdır yani. Bence de asisttir.
Bence değildir.
Neyse bu ciddi tartışma. Yani söylemek istediğim arkadaşlar, bizim milli takımla ilgili bizim yoksa hiç kim hiçbir futbolcuyla ne gibi bir sorunumuz olabilir? Ama oyuncuya dayalı düzenimiz var olduğu müddetçe bugün Yıldırım Demirören gider, yarın başkası gelir gene olmaz bu iş.
Araya